Sana tek bir soru soracağım. Bugünkü halini kendine yakıştırıyor musun?
Baba ben kötü bir şey yapmadım.
Soruma cevap ver. Bu halini kendine yakıştırıyor musun?
Bir arkadaşıma yardım ettim. Ayrıca dolmuş şoförlüğü kötü bir şey değil.
Yeter. Kendine gel artık. Ben bu şirketi kurmak için bütün ömrümü verdim. Sizleri hak ettiğiniz gibi yaşatmak için. Bu soyadını yaşatmak için. Ne kendi oğlum ne de bir başka birine harcattırırım bunu. Sen herhangi biri değilsin. Sen bir Kozansın. Kozan!
Evet, ben bir kozanım. Ama benim de bir adım var. Kemal. Ve bu benim hayatım.
Sen o hayatı bu şirkete borçlusun. O saygısızlık ettiğin Kozan soyadına borçlusun. Ablanla abin kendilerine yakışır hayatlar kurdular. Sen de kendine bir çeki düzen vereceksin. Bu saçmalıkları bir kenara bırakıp adam olacaksın, adam! Senden tek istenen şey adına yakışır bir şekilde davranmak. Anla artık şunu!
Sen de şunu anla baba. Ben seni ya da ailemi utandıracak bir şey yapmadım. Yapmam da.
O zaman bu ayak takımıyla dolaşma sevdasından vazgeç!
Berat ayak takımı değil baba. O benim can dostum. Ona böyle hakaret etmekten vazgeç.
Öyle mi? Peki. Nergis, T-Bank'ı bağla. Kredi kartlarının ödemelerini de Berat Efendi yapar artık. Evet, Mehmet Kemal Kozan. Kredi kartları üzerindeki bütün otomatik ödemeler iptal edilecek. Öyle gerekti. İyi günler. Benim istediğim gibi yaşamazsan beş kuruş alamazsın. O bayıldığın dolmuşçular gibi yaşa da aklın başına gelsin.
Peki baba.
İstediğin gibi olsun.
Cebinde benim ödediğim kredi kartlarıyla dolaşırken hayatın ciddiyetini kavrayamıyorsun belli ki.
Şunu da al. Ne de olsa benzin parasını sen veriyorsun.
Mehmet Kemal. Mehmet Kemal!